Merhaba arkadaşlar, yeni bir rota ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Sarıyer ilçesindeki on beş Temmuz Hatıra Ormanı'nı ziyaret edeceğiz. Çok güzel bir yer, manzarası harika, üçüncü köprü manzaralı. Ee, kısaca bir e, otoparkla ilgili bilgi vermem gerekirse hemen girişte şu şekilde arabalarınızı park edebiliyorsunuz. Harici bir otopark alanı yok. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ücret vesaire de ödenmiyor. Ee, giriş de on beş Temmuz Hatıra Ormanı'na da ücretsizdir. Hadi gelin beraber on beş Temmuz Hatıra Ormanı'nı gezelim. on beş Temmuz Hatıra Ormanı'nda e, mangal yapmak yasak arkadaşlar. Kamelya gibi bir e, piknik yapmak için bir imkan da bulunmuyor burada. Standart banklardan var. Parkla bahçelerde bulunan. İsterseniz kendi e, masa ve sandalyenizi gelip e, kurabilirsiniz buraya. E, tuvalet imkanı da maalesef bu alanda bulunmuyor arkadaşlar. on beş Temmuz Hatıra Ormanı Feneryolu Kuş Gözlem Kulesi'nden yaklaşık olarak bir beş altı dakikalık e, mesafede bulunuyor. Önce Kuş Gözlem Kulesi'ne uğrarsanız ardından rotanıza burayı eklerseniz bence çok güzel olur.
Bugünkü gezimizi tamamlamadan önce son bir bilgi vermek istiyorum size. Bu alanda maalesef kafe tarzında bir e, işletme bulunmuyor. Yani buraya gelmeden önce alışverişinizi dışarıdan yapıp gelmeniz gerekiyor. Bunu da belirtelim sizlere. Evet, bugünkü gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. Farklı bir içerikte görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.